Yaz aylarında hangi ürünleri kullanmalıyız, ne yapmalıyız diye çok fazla soru geliyor. Yaz aylarının en önemli tüyosu diyeyim, cildi sürekli nemli tutmak. Cildimizi nemli tutarsak cildimiz canlı, parlak ve sağlıklı görünür. Onun için ihtiyacımız varsa, cildimizin buna ihtiyacı varsa gün içerisinde iki üç kez nemlendiricimizi yenilemeliyiz. Tabii ki uzmanınıza danışarak cildinize uygun olan nemlendiriciyi siz kendiniz uygulayacaksınız ve kullanacaksınız. Sabah akşam temizleme, tonik. Bunu her gün yapıyoruz. Temizleme, tonik, serum, nemlendirici. Peki en önemlisi güneşten koruma. İsterseniz odanızdan hiç çıkmayın, isterseniz evinizden hiç çıkmayın. Güneş korumayı mutlaka kullanmalıyız. Çünkü sadece güneş değil, U V A, U V B, kızılötesi ışınlar, ekrandan aldığımız ışınlar, beyaz ışınlar, mavi ışınlar. Artık etrafımızda çok fazla radyasyon saçan şeyler var. Onun için de güzel bir, e, güneş koruyucu her gün sabah uygulamalıyız. Bunun için P H formülünün elli S P F'si olabilir. Cildimiz çok hassassa onarım ve nem yüklemekte istiyorsam Ultra Shield olabilir. Sonrasında Medikoz'un ürünleri hem fiyatı daha uygun hem de çok da etkili elli artı S P F ürünler olabilir. Benim en sevdiklerim kapatıcılı olanlar, B B C ürünler. Genos'un B B C'si olabilir, Şramek'in B B C'si olabilir. Bunun gibi güneş koruyucuyu hiç atlamıyoruz ve tabii ki plajdaysak güneş koruyucumuzu iki saatte üç saatte bir yeniliyoruz. Eğer evdeysek ya da iş yerindeysek hayat şartlarımıza göre yeniliyoruz. Bu da çok önemli. Başka sorulan bir soru, nasıl cildimi taze tutacağım? Tabii ki peelinglerle. Bizim biliyorsunuz bir enzim peelingimiz var, Epiturnover Peel. Enzim peeling öyle güzel bir peeling ki hiçbir granül içermeyen, cildinizi hiçbir şekilde tahriş etmeyecek olan, en hassas ciltlerin bile her yaşta kişinin kullanabileceği, ergenlerimizin de çok sevdiği bir peeling bu. Peelingimizi haftada bir mutlaka uyguluyoruz. Ben mesela retinol kullanmıyorum, yaz aylarında retinol kullanmak istemiyorum, A vitamini kullanmak istemiyorum gibi sizin çekinceleriniz varsa o zaman ne yapacağız? Dermabrazyon peeling yapacağız. Onu da haftada bir yapabiliriz. Cildimizi çok güzel canlandırıyor. Ayrıca ince çizgileri de açıyor. Lekelerimize karşı ne kullanabiliriz? Haftada bir iki yapabileceğimiz mela maskemiz var. Mela maskeleri yapabiliriz. Gözaltı için de haftada bir ya da iki gözaltı maskelerini hiç eksik etmeyelim. Yani aslında haftada bir yapacağımız peelingimiz, maskemiz, e, belki bir dermabrazyon, bunlar haftada bir. Ama gün içinde ne yapacağız? Temizle, tonik, nemlendir, güneş kremi. Bu kadar basit. Ama size benim bayıldığım mucizevi bir ürünü de mutlaka yanınızda taşıyın. Mist. Mistimiz bu Mikrobiyom Enerji Infusing Mist. Bunu çantamızda taşıyalım mutlaka. Günde üç dört kez uygulayabiliyoruz. Probiyotik, prebiyotikler, hyaluronik asitler ve canlandırıcı, nemlendirici faktörler var. Siz bunu çantanızdan çıkardığınız anda makyajınızın üzerine dahi böyle sıkabiliyorsunuz. Sıktığınız anda Hem canlılık, zaten şu kokuyu duymanızı isterim. O kadar güzel kokuyor ki mandalin, portakal. Hem canlılık, hem nemlendirme, hem makyajı sabitleme, hem de o cildinizdeki o terli, e, parlak e, dokuyu gideriyor. Yani ben düzenli cildime nem vereceğim. Bütün yazın en anahtar kelimesi bu. Düzenli temizlik, düzenli nem vermek, güneş koruyucu kullanmak ve mistlerle cildimi günde üç dört kez beslemek. Daha fazla sorular için de Ata Estetik'e sizi bekliyoruz efendim. Hoşça kalın.